Merhaba, bu derin dalışımıza hoş geldin. Bugün bayağı heyecanlı bir konumuz var, iş yaşamının geleceği. Şöyle önümüzdeki 20 yıla, yani 2025-2045 arasına odaklanıyoruz. Elimizdeki kaynaklar oldukça kapsamlı. İşte yapay zeka, otomasyon gibi teknolojik gelişmeler, sonra demografik değişimler, bir de tabii yeşil dönüşüm. Bütün bu büyük güçleri analiz ediyorlar. Peki bizim görevimiz ne? En büyük değişimler neler olacak, hangi beceriler öne çıkacak ve tüm bunlar, evet, senin için ne anlama geliyor bunu çözmek istiyoruz. Hadi dalalım konuya. İlk olarak şu YZ meselesi. Yapay zekanın etkisine bir bakalım. Kaynaklar çok net, yani bu bir devrim adeta. İşverenlerin yanılmıyorsam %86'sı 2030'a kadar işlerin ciddi şekilde değişeceğini düşünüyor. Ama bu illa tamamen iş kaybı demek mi? Yoksa resim daha mı karışık? Ne dersin?
Aslında evet, resim epey katmanlı. Bakın, Dünya Ekonomik Forumu'nun verileri ilginç bir şey söylüyor. Diyor ki 2030'a kadar yaklaşık 92 milyon mevcut iş hani dönüşüme uğrayacak ama aynı zamanda tam 170 milyon yeni iş ortaya çıkacak.
170 milyon mu? Ciddi bir rakam.
Kesinlikle. Yani nete baktığımızda 78 milyonluk bir artıştan bahsediyoruz. %7 gibi bir oran bu. Demek ki kilit nokta yok oluş değil, büyük bir dönüşüm.
Anladım. Peki hangi işler daha çok etkileniyor bu dönüşümden? Kaynaklar genelde tekrarlayan bilişsel görevleri işaret ediyor. İşte veri girişi elemanları.
Evet, veri girişi, kasiyerlik, sekreterlik bunlar listede üst sıralarda. Hatta veri girişi için 2027'ye kadar 7,5 milyondan fazla iş kaybı gibi bir öngörü var. Tekrarlayan işler yani.
Hmm.
Ama burada ilginç bir paradoks da var. Özellikle bu üretken yapay zeka dediğimiz şey, hani metin, kod, görüntü üretebilen YZ,
Hı hı.
hukuk, tıp, mühendislik gibi daha yüksek vasıf gerektiren işleri de derinden etkiliyor. Karmaşık görevleri otomatikleştirebiliyor.
Yani sadece rutin işler değil.
Aynen. Hatta şöyle bir durum var. Otomasyon potansiyeli lise diploması olmayanlara göre yüksek lisans derecesi olanlar için daha fazla artıyor görünüyor.
Bu gerçekten şaşırtıcı, beklenenin tersi gibi biraz.
Evet, bu durum profesyonelleri artık YZ'yi denetlemeye, onu yorumlamaya ve hani o sadece insana özgü becerilere odaklanmaya itiyor. Empati, yaratıcılık, stratejik düşünme gibi.
Ve anladığım kadarıyla giriş seviyesi işler de bayağı etkileniyor. Kaynaklarda ABD'de bu tür pozisyonlar için iş ilanlarının Ocak 2023'ten beri %35 düştüğü yazıyordu.
Doğru. Bu da yeni mezunlar için ciddi bir durum. Kariyer yollarını yeniden düşünmek gerekebilir. Belki de otomasyona daha az yatkın olan vasıflı zanaatlar ya da insan odaklı hizmetler gençler için daha cazip olabilir.
Peki, madem bazı işler dönüşüyor ya da azalıyor, yeni fırsatlar nerelerde? Analizler hep YZ ile ilgili yeni rolleri gösteriyor. İşte YZ etik uzmanları, prompt mühendisleri.
Kesinlikle. Bir de tabii yeşil ekonomi var. Bu yeşil dijital kesişim dedikleri alan çok kritik.
Yeşil dijital kesişim, biraz açar mısın?
Şöyle düşünün, iklim teknolojisi yazılım geliştiricileri ya da sürdürülebilir YZ mühendisleri gibi roller. Bunlar hem teknik bilgi istiyor hem de çevre bilinci. İşte burada muazzam bir büyüme alanı var.
Anladım. Peki ya sağlık? Teknoloji orada da hızla ilerliyor. YZ teşhis koyuyor, IoT cihazları kullanılıyor ama insan dokunuşu hala önemli, değil mi?
Hem de nasıl? Teknoloji ilerlese de o insani dokunuş, empati ihtiyacı devam ediyor. Özellikle yaşlanan nüfusla birlikte bakım ekonomisi dediğimiz alan, hemşireler, evde sağlık yardımcıları falan resmen patlama yaşıyor. 2032'ye kadar %22 gibi bir büyüme bekleniyor.
Yani teknoloji ve insan el ele gibi.
Aynen öyle. Teknoloji bazı görevleri alıyor ama empati, doğrudan bakım gibi şeyler vazgeçilmez. Bir de tabii VR, AR var. Sanal ve artırılmış gerçeklik. O da ayrı bir büyüme alanı.
Evet, o da çok konuşuluyor.
2034'e kadar 589 milyar dolarlık bir pazar öngörülüyor. Bu da eğitimden perakendeye birçok sektörde yeni geliştirme, tasarım rolleri demek.
Vay canına. Peki tüm bu değişimler yaşanırken senin hangi becerilere sahip olman gerekiyor? Kaynaklarda hep bu T şeklinde profilden bahsediliyor. Nedir bu tam olarak?
T modeli şu, bir alanda derinlemesine uzmanlık, T'nin dikey çizgisi ama aynı zamanda farklı alanlara da adapte olabilme, geniş bir perspektife sahip olma yeteneği, T'nin yatay çizgisi.
Anladım. Hem uzman hem de esnek olmak yani.
Kesinlikle. En hızlı yükselen becerilere bakınca da bunu görüyoruz. Hem teknik beceriler var, YZ, büyük veri, siber güvenlik gibi, hem de insan odaklı olanlar. Analitik düşünme ve yaratıcı düşünme hala en tepede. Ama yanına dayanıklılık, esneklik, merak, yaşam boyu öğrenme isteği, empati, aktif dinleme gibi şeyler de eklenmiş.
Yani teknolojiyle iç içe ama insanı da unutmayan beceriler.
Tam olarak bu. Teknoloji okuryazarlığıyla insan muhakemesini, duygusal zekayı birleştirmek gerekiyor.
Yaşam boyu öğrenme konusu da artık şey gibi, hani olmazsa olmaz. Kaynaklar diyor ki becerilerin %39'u 2030'a kadar eskiyebilir.
İnanılmaz bir oran. Bu yüzden işte Google, Amazon gibi yerlerden alınan o mikro sertifikalar falan çok popülerleşiyor. Sürekli kendini güncellemen lazım.
Bir de tabii tüm bu tabloyu etkileyen başka faktörler var. Demografiyi mesela göz ardı edemeyiz. OECD ülkeleri yaşlanıyor, başka yerlerde genç nüfus patlıyor.
Çok doğru.
Bu demografik farklar iş gücü piyasalarını alt üst edebilir. Mesela gelişmiş ülkelerde yaşlanan nüfus nedeniyle iş gücü açığı olabilir. Bu da YZ'nin gençler için yarattığı o giriş seviyesi sıkışıklığıyla tam bir tezat oluşturuyor.
Evet, ilginç bir dengesizlik.
Bir de iklim değişikliği var tabii. Onun da doğrudan etkisi büyük. Sadece aşırı sıcaklar yüzünden ısı stresi nedeniyle 2030'a kadar dünyada 80 milyon tam zamanlı işe eşdeğer bir verimlilik kaybı bekleniyor.
80 milyon mu?
Evet. Bu YZ'den falan bağımsız, tamamen fiziksel bir etki. Özellikle tarım ve inşaat gibi sektörleri vuracak.
Peki toparlayacak olursak tüm bu anlattıklarımız senin için ne ifade ediyor? İşin geleceği bayağı karmaşık görünüyor. Yaziye her şeyi değiştiriyor, yeşil işler yükselişte, insani beceriler daha da kritik hale geliyor, demografi dengeleri sarsıyor.
Anahtar kelime sanırım proaktif olmak, uyum sağlamak. Bu hem senin için hem şirketler için hem de devletler için geçerli. Yaşam boyu öğrenme dediğimiz şey artık bir slogan değil, hayatta kalma stratejisi adeta.
Ve sana üzerinde düşünebileceğin son bir kışkırtıcı fikirle bitirelim. Kaynaklar gelecekte nörobilimdeki gelişmeler sayesinde hafıza cerrahları ya da beyin bilgisayar arayüzü terapistleri gibi mesleklerin bile ortaya çıkabileceğini söylüyor. Yani şu anki değişimlerin de ötesinde çok daha derin teknolojik entegrasyonlar, önümüzdeki 10 yıllarda iş ve beceri kavramlarını kim bilir nasıl yeniden tanımlayacak? Bunu bir düşün istersen.